Aa, bu kız burada uyumuş arkadaşlar. Hiç de huyu değildir. Okulda yoruldu mu bugün acaba? Aa, kollarında da bir şeyler çıkmış. Çok da sıcak arkadaşlar. Asel Duru. Asel Duru. Arkadaşlar yanaklarında da çıkmış. Çok da sıcak. Asel Duru. Asel Duru. <laughs> Beni mi kandırıyorsun kız? Beni mi kandırıyorsun? Hı? Gülerek kalktın. Ben de seni hastasın sandım.
Elime ne olmuş?
Kızamık oldun galiba sen. Su çiçeği oldun galiba.
Evet, su çiçeği tutuyorum. Başım çok ağrıyor. Yedim buranıyor anne.
Anneciğim ama enerjin iyi. Ben de anlamadım. Nasıl böyle yaptın acaba?
Baba gelmişim.
Allah Allah. O zaman sen şuraya yat bakayım, ben seni bir muayene edeyim. Tamam mı?
Oturayım hatta.
Tamam. Tamam, ben şimdi seni bir muayene edeceğim. Bakayım neyin var senin? Bir bakalım. Bakacağız şimdi arkadaşlar. Duru'yu muayene edeceğim. Nesi var anlamadım. Her yeri kızarmış ya. Gerçekten korktum ben de. Bakar mısınız? Elleri kızarık, kolları kızarık, yüzü hep kızarmış. Ay çok üzüldüm ben kızıma. Hemen muayene edeceğim şimdi Asel Duru'yu. Size önce malzemelerimi göstereyim şöyle. Steteskop. Şurada kulağına bakacağız. İğnesi, ağzı, tansiyonu. Evet, şöyle dizlerine de bakarız. Makasa ihtiyacımız yok. Hop, bunları koyalım. Güzelce koyalım ki arkadaşlar.
Anne. Anne boğazım ağrıyor.
Efendim. Hı.
Bir midem ağrıyor. Bir de kulaklarım ağrıyor.
Oo, hepsine bakacağım anneciğim. Hepsine bakacağım arkadaşlar. Çok gerçekten üzüldüm ben de. Şunu alalım buradan. Normalde bunun üstüne koymamız gerekiyordu ama şimdi o kadar böyle stres yaptım ki arkadaşlar, kalsın burada. Buradan bakacağım. Şimdi önce anneciğim, boğazın mı ağrıyordu senin?
Evet.
Hmm, boğazın ağrıyorsa ne yapalım? Şununla bir bakalım arkadaşlar. Bakalım boğazında bir şey var mı? Aa, yap bakalım.
Aa.
Aa, kaldır havaya, kaldır. Aa, gözlerini değil ağzını. <laughs> Aa, boğazında bir şey gözükmüyor Asel Duru. Kulaklarına bakalım bir de, olur mu? Tamam, hadi bir de kulaklarına bakalım. Şununla kulaklarına bakalım arkadaşlar. Gel bakalım. Dön bakalım şöyle. Hmm. <laughs> Diğer kulağına da bakayım. Diğer kulağına da. <laughs> Gıdıklanıyor musun kız? Hiç de hastaya benzemiyorsun. Şimdi dizlerine bakacağız arkadaşlar. Çek bakalım. <laughs> Tamam. Evet. Dizlerinde de bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Bir kalbini dinleyelim. Bir sırtını dinleyelim o zaman. Değil mi arkadaşlar? Nefes al.
Nefes al. Nefes al. Oy, gerçekten hasta galiba arkadaşlar. Öksür. Öksür. Ay, hastaya benziyor arkadaşlar ya. Bir de ne yapsam? Tansiyonunu mu ölçsem? Gel bakalım. Gel bakalım. Şöyle. Şuradan ölçelim. Bip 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 bip. Hmm, tansiyonun normal Asel Duru. Bakalım burada daha ne yapmadım sana. Bakalım bakalım, bir de iğne yapayım sana. Ağrı kesici iğnesi. Getir bakalım. <laughs> Gel gel. <laughs> Neden? Gel buraya. Gel. <laughs> İğne yapmam gerekiyor ama. Su çiçeği olmuşsun.
Sana da bekleyelim.
Nasıl yıkayalım? Yıkanınca çıkar mı?
Ama acıtma.
Nasıl yani? Duru, sen ne söyledin bana? Yıkanınca çıkar mı yoksa? Ha? Sen hasta değil misin? Boya mı bunlar? Arkadaşlar bunlar boya galiba.
Kanadım, kanadım, ben hayır.
<laughs> Ne o elindeki? İnanmıyorum. Beni nasıl kandırmış gördünüz mü ya? Beni resmen kandırmış. Hayır hayır, beni çizme. Hayır, dur dur, çizme o kadar. Ya çıkmazsa bunlar? <gasps> Ya çıkmazsa? Ya yüzüm böyle kalırsa hep? Şimdi ben seni yakalarsam ne yaparım? Bir güzel yer miyim sence?
Odama kaçın.
Kaçamazsın. Şimdi seni yakalayacağım. Şimdi gel buraya. Gel buraya. Arkadaşlar beni kandırmış. Gördünüz mü? Şimdi sen görürsün. Şimdi sen görürsün. <laughs> Şimdi sen var ya, bu odanın hali ne? Ha? Bu yerdeki bebekler ne böyle? Bak bak bak, oraya saklanıyor. Gördünüz mü? Bakın. Arkadaşlar beni kandırmış resmen. Ben de muayene ediyorum diyorum, bu kızın hiçbir şey yok. Ela duydun mu? Ne zaman gelsem uyuyorsun sen de yahu. Ay, evet uyumuşum. Ne oldu, bu sesler ne Hülya? Ay ne olacak? Duru'yu bir görsen her yerini boyamış. Boyamış resmen her yerini. Çık oradan çık. Gel buraya, söyle arkadaşlarına. Boyadım her yerimi de, gel. Bak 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 bak. Gel buraya. Heh. Gel çabuk. Gelmiyor arkadaşlar, gördünüz mü? Siz böyle kandırıyor musunuz kendi annenizi? Nasıl boyamış da kandırdı beni. <laughs> Aa, bu kız burada uyumuş arkadaşlar. Hiç de huyu değildir. Okulda yoruldu mu bugün acaba? Aa, kollarında da bir şeyler çıkmış. Çok da sıcak arkadaşlar. Asel Duru. Asel Duru. Arkadaşlar yanaklarında da çıkmış. Çok da sıcak. Asel Duru. Asel Duru. <laughs> Beni mi kandırıyorsun kız? Beni mi kandırıyorsun? Hı? Gülerek kalktın. Ben de seni hastasın sandım.
Elime ne olmuş?
Kızamık oldun galiba sen. Su çiçeği oldun galiba.
Evet, su çiçeği tutuyorum. Başım çok ağrıyor. Yedim buranıyor anne.
Anneciğim ama enerjin iyi. Ben de anlamadım. Nasıl böyle yaptın acaba?
Baba termişim.
Allah Allah. O zaman sen şuraya yat bakayım, ben seni bir muayene edeyim. Tamam mı?
Oturayım hatta.
Tamam. Tamam, ben şimdi seni bir muayene edeceğim. Bakayım neyin var senin? Bir bakalım. Bakacağız şimdi arkadaşlar. Duru'yu muayene edeceğim. Nesi var anlamadım. Her yeri kızarmış ya. Gerçekten korktum ben de. Bakar mısınız? Elleri kızarık, kolları kızarık, yüzü hep kızarmış. Ay çok üzüldüm ben kızıma. Hemen muayene edeceğim şimdi Asel Duru'yu. Size önce malzemelerimi göstereyim şöyle. Steteskop. Şurada kulağına bakacağız. İğnesi, ağzı, tansiyonu. Evet, şöyle dizlerine de bakarız. Makasa ihtiyacımız yok. Hop, bunları koyalım. Güzelce koyalım ki arkadaşlar.
Anne. Anne boğazım ağrıyor.
Efendim. Hı.
Midem ağrıyor. Bir de kulaklarım ağrıyor.
Oo, hepsine bakacağım anneciğim. Hepsine bakacağım arkadaşlar. Çok gerçekten üzüldüm ben de. Şunu alalım buradan. Normalde bunun üstüne koymamız gerekiyordu ama şimdi o kadar böyle stres yaptım ki arkadaşlar, kalsın burada. Buradan bakacağım. Şimdi önce anneciğim, boğazın mı ağrıyordu senin?
Evet.
Hmm, boğazın ağrıyorsa ne yapalım? Şununla bir bakalım arkadaşlar. Bakalım boğazında bir şey var mı? Aa, yap bakalım.
Aa.
Aa, kaldır havaya, kaldır. Aa, gözlerini değil ağzını. <laughs> Aa, boğazında bir şey gözükmüyor Asel Duru. Kulaklarına bakalım bir de, olur mu? Tamam, hadi bir de kulaklarına bakalım. Şununla kulaklarına bakalım arkadaşlar. Gel bakalım. Dön bakalım şöyle. Hmm. <laughs> Diğer kulağına da bakayım. Diğer kulağına da. <laughs> Gıdıklanıyor musun kız? Hiç de hastaya benzemiyorsun. Şimdi dizlerine bakacağız arkadaşlar. Çek bakalım. <laughs> Tamam. Evet. Dizlerinde de bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Bir kalbini dinleyelim. Bir sırtını dinleyelim o zaman. Değil mi arkadaşlar? Nefes al.
Nefes al. Nefes al. Oy, gerçekten hasta galiba arkadaşlar. Öksür. Öksür. Ay, hastaya benziyor arkadaşlar ya. Bir de ne yapsam? Tansiyonunu mu ölçsem? Gel bakalım. Gel bakalım. Şöyle. Şuradan ölçelim. Bip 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 bip. Hmm, tansiyonun normal Asel Duru. Bakalım burada daha ne yapmadım sana. Bakalım bakalım, bir de iğne yapayım sana. Ağrı kesici iğnesi. Getir bakalım. <laughs> Gel gel. <laughs> Neden? Gel buraya. Gel. <laughs> İğne yapmam gerekiyor ama. Su çiçeği olmuşsun.
Sana da bekleyelim.
Nasıl yıkayalım? Yıkanınca çıkar mı?
Ama acıtma.
Nasıl yani? Duru, sen ne söyledin bana? Yıkanınca çıkar mı yoksa? Ha? Sen hasta değil misin? Boya mı bunlar? Arkadaşlar bunlar boya galiba.
Kanadım, kanadım, ben hayırım.
<laughs> Ne o elindeki? İnanmıyorum. Beni nasıl kandırmış gördünüz mü ya? Beni resmen kandırmış. Hayır hayır, beni çizme. Hayır, dur dur, çizme o kadar. Ya çıkmazsa bunlar? <gasps> Ya çıkmazsa? Ya yüzüm böyle kalırsa hep? Şimdi ben seni yakalarsam ne yaparım? Bir güzel yer miyim sence?
Odama kaçın.
Kaçamazsın. Şimdi seni yakalayacağım. Şimdi gel buraya. Gel buraya. Arkadaşlar beni kandırmış. Gördünüz mü? Şimdi sen görürsün. Şimdi sen görürsün. <laughs> Şimdi sen var ya, bu odanın hali ne? Ha? Bu yerdeki bebekler ne böyle? Bak bak bak, oraya saklanıyor. Gördünüz mü? Bakın. Arkadaşlar beni kandırmış resmen. Ben de muayene ediyorum diyorum, bu kızın hiçbir şey yok. Ela duydun mu? Ne zaman gelsem uyuyorsun sen de yahu. Ay, evet uyumuşum. Ne oldu, bu sesler ne Hülya? Ay ne olacak? Duru'yu bir görsen her yerini boyamış. Boyamış resmen her yerini. Çık oradan çık. Gel buraya, söyle arkadaşlarına. Boyadım her yerimi de, gel. Bak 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 bak. Gel buraya. Heh. Gel çabuk. Gelmiyor arkadaşlar, gördünüz mü? Siz böyle kandırıyor musunuz kendi annenizi? Nasıl boyamış da kandırdı beni. <laughs>